Merhaba sevgili çocuklar. Esra Öğretmenin Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir hayat bilgisi dersi işleyeceğiz. Sağlıklı hayat ünitesiyle devam ediyoruz çocuklar ve konumuz bilinçli tüketici. Evet, bazı kitaplarda farklı başlıklar altında, konu başlığı altında görebilirsiniz. Mesela sağlıklı besinler satın alıyoruz gibi başlıklar altında da görebilirsiniz ama genel olarak içeriğimiz bilinçli tüketici kimdir? Bilinçli tüketici alışveriş yaparken nelere dikkat eder? Bunlardan bahsedeceğiz. Hadi gelin birlikte başlayalım çocuklar. Mal ve hizmetlerden yararlanan, satın alıp kullanan, yiyip içerek, kullanarak tüketen kişilere tüketici denir. Evet, bir şeyler satın alacak, bunları kullanacak, tüketecek. Biz bu kişilere tüketici diyoruz. Peki çocuklar, bilinçli tüketici kim? Biraz ondan bahsedelim. Alışveriş yaparken ürünün kalitesine, fiyatına, bütçesine uygun olup olmadığına dikkat eden insanlar bilinçli tüketici olarak adlandırılır. Demek ki tüketicilerin bir ürün satın alırken, alışveriş yaparken dikkat etmeleri gereken bir şeyler varmış. Peki nelere dikkat etmeleri gerekiyormuş? Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Bilinçli bir tüketici olarak nasıl davranmalıyız? Gelin önce izleyelim, sonra öğrenelim.
Evet çocuklar, şimdi markete gidiyoruz birlikte. Bir ihtiyaç listesi hazırladım. Çünkü alışveriş öncesinde ihtiyaç listesi hazırlamamız gerekiyor ki ihtiyacımız dışında ürün alarak israf etmeyelim ve bütçemize zarar vermeyelim. Benim ihtiyaç listem burada çocuklar. Almam gereken ürünleri yazdım. Hadi şimdi markete gidip bu ürünleri birlikte alalım. Şu an markete geldim ve sizinle birlikte alışverişe başlayacağım. Hadi bakalım içeriye girelim birlikte.
Birlikte sebzeleri alacağız. Ne var sebzelerimiz bakalım. Karnabahar, brokoli ve portakal alacağız. Meyve ve sebzelerden. Evet, brokoli burada. Şimdi brokoli alırken neye dikkat ediyoruz? Bir kere sebzemizin taze olmasına ve fiyatına dikkat ediyoruz. Bakın, önce fiyatına bakıyorum ve bütçeme uygunsa alıyorum. Ben şimdi buradan bir miktar karnabahar alacağım. Taze ve yeni olmasına, sağlam olmasına, çürük olmamasına dikkat ediyoruz. Hadi bakalım, ben şimdi poşete alayım bunu. De karnabahar var. Şimdi karnabahar da alıyorum. Çocuklar, dikkat ettiyseniz kış meyvelerini ve sebzelerini almaya özen gösteriyorum sağlığım açısından. Hemen karnabaharımızın da fiyatına bakıyoruz ve karnabaharımızı da poşetimize atıyoruz. Evet, listemizde bir de portakal vardı çocuklar. Şimdi portakal alıyoruz. Listemizin dışına çıkmamaya çalışıyorum. Çünkü evde ihtiyacım olanları alıyorum. Portakal da bir kış meyvesi biliyorsunuz. Bu yüzden mevsimine uygun meyveleri almayı tercih ediyorum ki sağlığıma zararlı olmasın. Ve şimdi sağlam meyveleri seçeceğim. Evet, sağlam olan portakalları, çürük olmayan portakalları seçip bunları da poşetime atıyorum çocuklar. Evet, manav reyonunda ihtiyaçlarımızı aldık. Şimdi içeriye gidiyorum. Ne var bakalım. İhtiyaç listemde süt, makarna ve un var. Şimdi süt almaya gidiyoruz çocuklar. Hadi bakalım.
Evet, süt ve süt ürünlerinin olduğu reyona doğru ilerliyorum. İşte geldik. Buradan süt alacağım. Şimdi süt alırken nelere dikkat edeceğim? Gelin birlikte. Sütümüzü alalım. Merhaba, hoş bulduk. Sütümüzü alacağız. Fiyatına bakıyoruz. Bütçemize uygunsa sütümüzü alacağız ve miktarına bakıyorum. 1 litrelik süt benim için yeterli. Şimdi çocuklar sütü alırken başka nelere bakıyorum? Önce üzerinde bazı damgaların olup olmadığına bakıyorum. Bakın burada Türk Standartları Enstitüsü'ne uygun olup olmadığına dair bir damgamız var. Önce bunu kontrol ediyorum. Daha sonra sütümüzün neyine bakıyorum? Bakın buradan tarihi var. Son tüketim tarihi. Bunu tavsiye edilen tüketim tarihi olarak da görebilirsiniz. Hemen bakıyorum son tüketim tarihi için ne yazıyor? Bakın 2021 yılının 4. ayının 26'sı. Yani 4. ayımız ne? Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Nisan ayının 26'sına kadar bu ürünü açmadan kullanabilirim ben. O zaman bu ürün son tüketim tarihi geçmediği için rahatlıkla alabileceğim bir ürün. Evet, başka bakıyoruz şöyle. İçeriğine bakıyoruz. İçeriğinde bizim için zararlı olan kanserojen bir madde var mı? Bunları da inceledikten sonra eğer bizim standartlarımıza uyuyorsa sütümüzü alabiliriz. Bunu da sepetimize ekliyoruz. Evet çocuklar, listemin devamında makarna ve un var. Hemen böyle makarnaların olduğu reyona doğru ilerliyorum. İşte geldik. Buradan makarnamızı alacağız şimdi. Neye bakıyorum? Ambalajımızın açık olup olmaması. Çünkü hava almış ürünler biliyorsunuz kısa sürede bozuluyor. O yüzden ambalajın açık olup olmamasını elimle bakıyorum, kontrol ediyorum. Evet, ambalajımız kapalı. Sonra neyi kontrol ediyorduk? Son tüketim tarihine bakıyorum veya son kullanma tarihine bakıyorum. Ne yazıyor burada? Bakın 2022. Üstteki üretim tarihi, alttaki tüketim tarihi. Evet, son tüketim tarihi 2022 yılı olduğu için bizim için uygun. Sonra neye bakıyoruz? TSE damgasına bakıyoruz. Evet, Türk Standartları Enstitüsü'ne uygun mu? Yani bu ürün içerisinde sağlıklı maddeler mi içeriyor? Üretim aşamasında işte sağlıklı bir şekilde mi üretilmiş? Bu şekilde bize kontrol edilip edilmediğini gösteren bir işaret Türk Standartları Enstitüsü damgası. O yüzden bunu da kontrol ediyoruz ve ne yapıyoruz? Makarnamızı da uygun olduğu için sepetimize atıyoruz. Bir sonraki neydi? Undu. Evet, un da bakın burada. Bakıyorum büyük boy un var, küçük boy un var. Benim kullanacağım küçük boy benim için yeterli. O yüzden küçük boy unumuzu alıyorum. Önce unun tarihine bakıyorum yine. Bakın 2021'in 11. ayı. Henüz bunun tarihinin geçmesine 11 ay var. O yüzden rahatlıkla alabilirim. Bakın burada bir tane daha damga görüyorum. Bir işaret daha görüyorum. Ne? Türk malı olduğuna dair. Yani Türkiye'de üretildiğine dair bir damga. Buna dikkat ettiğimiz zaman ne oluyor çocuklar? Eğer Bu ürünü alırsam parası nereye kalıyor? Bizim ülkemize kalıyor. Yabancı ülkelere gitmiyor. O yüzden bu damganın olmasına da dikkat ediyoruz. Yani Türk malı damgası da önemli bir kriter bizim için alışveriş yaparken. Yine böyle içeriğine bakabilirsiniz. Besin ögeleri var burada. İçeriğinde bakın buğday unu yazıyor. Ekstra farklı bir şey olmadığı için bunu da ne yapabilirim? Alabilirim. O zaman bunu da sepetime ekliyorum ve alışverişimi tamamlıyorum. Şimdi alışverişimi tamamladığıma göre nereye gidiyorum? Kasaya gidiyorum. Hadi bakalım birlikte kasaya gidelim. Evet, kasamıza ödememizi yaptıktan sonra fişimizi almayı unutmuyoruz çocuklar. Çünkü bu bizim için önemli. Evet, fişimizi de aldığımıza göre alışverişimizi tamamladık. Şimdi eve gidebiliriz. Şimdi çocuklar evimize geldik. Elimizde neyimiz var? Fişimiz var. Market sonrası aldığımız fişimiz var. Burada ne yazıyor? Benim aldığım ürünler ve karşılarında fiyatları yazıyor. Yine eve geldikten sonra, alışverişimizden sonra fişimizi kontrol etmeyi unutmuyoruz. Benim aldığım ürün dışarısında farklı bir ürün eklenmiş mi fişimize? Veya işte farklı bir fiyat girilmiş mi? Bunu da kontrol etmeyi unutmuyoruz. Bu mümkünse bunu hemen orada markette yapabilirsiniz. Ama markette uzun süre zaman geçirmek istemiyorsanız veya işte zamanınız kısıtlıysa ne yaparsınız? Bunu eve geldikten sonra yapabilirsiniz. Evet, ben şöyle bir kontrol ediyorum. Neyimiz vardı listemizde? Un vardı, makarna, süt vardı, karnabahar vardı, brokoli vardı, portakal vardı. Evet, burada benim aldığımın dışında bir ürün yok. O zaman kilolarını ve fiyatlarını da karşılaştırıyorum. Benim aldığımdan fazla bir miktarda var mı fiyat veya ürün? Bu da olmadığına göre ödediğim fiyata bakıyorum. Evet, fişimde 44 liralık ürün almışım ve ödemişim bunu. Bunu gördükten sonra alışverişimizi artık tamamlamış bulunuyoruz. Evet çocuklar, videomuzu izledik. Orada bazı şeylerden bahsettik. Böyle yüzeysel, hızlıca çekilmiş bir videoydu sizler için. Böyle bir alışveriş yaptım. Peki ben bu alışveriş esnasında nelere dikkat ettim? Gelin onları birlikte toparlayalım bakalım ve öğrenelim daha detaylı bir şekilde. Önce dedik ki alışveriş öncesinde ihtiyacımız olan ürünleri belirlemeli ve ihtiyaç listesi hazırlamalıyız. Evet çocuklar, önemli bir detay. İhtiyaç listesi. Benim nelere ihtiyacım var? Fazlalık almaya gerek yok çocuklar. İhtiyacımız olan şeyleri alalım ki aile bütçesine katkımız olsun. Gereksiz şeyleri almayalım. Böylece evde ürünler bozulup israf da olmamış olur. Kaynaklarımızı da bilinçli bir şekilde tüketmiş oluruz. Evet, başka nelere dikkat ettik? Meyve reyonuna girdik, meyve sebze manav reyonuna girdik ve meyve ve sebze gibi maddelere, besin maddelerini satın alırken tazeliğine, mevsimine uygun oluşuna, rengine, kokusuna, şekline dikkat ettik değil mi? Evet, manav reyonunda alırken ne dedim? Bakın brokoli aldım, karnabahar aldım ve dedim ki bunlar kış meyvesi. Biz şu an kış mevsimindeyiz.
Bu yüzden bunları tüketmeliyiz. Yani mevsimine uygun olsun dedim. Başka? Taze olsun değil mi? Çürük olmasın, bayatlamış olmasın ürünler, taze olsun. Yine rengi, o sebzenin, o meyvenin rengine uygun olsun çocuklar. Kokusuna dikkat edebilirim. Kokusuna bakarak sebze ve meyvelerin tazeliğini anlayabilirim. Yine şekline dikkat ederek, çünkü şekli bozuk ürünler hormonlu ürünler olabiliyor. Şekline dikkat ederek kendi şeklinde olan, şekli düzgün olan meyve ve sebzeleri almaya dikkat etmeliyiz çocuklar. Peki başka nelere dikkat edecek bilinçli tüketici? Ambalajı bozulmuş, açılmış ürünleri satın almamalıyız. Neden? Çünkü çocuklar hava alan ürünler kısa sürede bozulabilir. Eğer paket açılmışsa, herhangi bir yerinden hava alıyorsa bu ürün ne olmuş olabilir? Bozulmuş olabilir. Bu yüzden ambalaja dikkat etmeliyiz. Açılmış ve bozulmuş olmasın. Satın alacağımız ürünlerin üretim ve son kullanma tarihine dikkat etmeliyiz. Evet çocuklar, paket üzerinde kısaltmalar şeklinde görebilirsiniz. SKT yani son kullanma tarihi, bakın ilk harfleri alınmış, son kullanma tarihi veya tavsiye edilen tüketim tarihi, yine baş harfleri bakın T, E, T, T. Bu şekilde de ne yapabiliriz? Paket üzerinde görebiliriz. Peki neden önemli bu tarih? Çünkü çocuklar bir ürünün son kullanma tarihi geçmişse bu ürün bozulmuş olabilir. Bu yüzden son kullanma tarihi geçmiş ürünleri almamalıyız. Süt alacağız mesela, paket üzerinde 24.03.2021 yani Mart ayının 24'ü 2021 tarihi yazıyor. Bu tarih henüz gelmedi değil mi? Ben bu ürünü alıp tüketebilirim. Ancak çocuklar şu noktaya da dikkat etmeliyiz son kullanma tarihinde. Son kullanma tarihi paketin açılmamış halde kullanılabileceği tarih. Yani ben paketimi açmadan Mart ayının 24'üne kadar ürünümü saklayabilirim. Ama paketi açılmış bir ürünü çocuklar tabii ki son kullanma tarihine kadar saklamamız doğru olmaz. Örnek veriyorum, bir süt aldık. Sütün üzerinde 24 Mart yazıyor. Evet, bu tarih henüz gelmedi. Ama sütü açtıysam ben birkaç gün içerisinde o ürünü ne yapmalıyım? Tüketmeliyim. Çünkü açılan ürünler kısa sürede hava aldığı için bozulabilirler çocuklar. Peki başka nelere dikkat edeceğiz? Üzerinde TSE damgası olan yiyecek ve içecekleri tercih etmeliyiz. Nedir bu damga biliyor musunuz? Birçok paketin üzerinde TSE damgası bulunuyor. Birçok ambalajda bulunuyor bu. Besin üzerindeki bu damga ürünün gerekli incelemelerden geçtiğini, kaliteli ve sağlıklı olduğunu gösteriyor. Evet, böyle bir kuruluş var çocuklar. Türk Standartları Enstitüsü adı altında. Bu Kuruluş ürünleri ne yapıyor? Kontrolden geçiriyor. Türk standartlarına uygun mu? Sağlıklı mı? İçerisinde bize uymayan besinler, zararlı maddeler var mı diye. Ve eğer uygunsa ne yapıyor? Üzerine kendi damgasını vuruyor. Evet, burada gördüğünüz damgayı ne yapıyor? Üzerine, paketin üzerine vuruyor. Bizler de ürünleri alırken bu damganın olup olmamasına dikkat etmeliyiz. TSE damgası olan ürünleri almalıyız. Evet, bir sonraki kriterimiz ne olmalı? Alacağımız ürünün yerli malı olmasına dikkat etmeliyiz. Nedir yerli malı? Benim ülkemde üretilen, fabrikaları burada olan, bizim ülkemizde yetiştirilen ve üretilen ürünlerdir, değil mi? Yerli demek, milli demek, bize ait olan demek. Böylelikle ne yaparız peki bu ürünleri kullanırsak? Ülke ekonomisine katkı sağlamış oluruz. Peki bunu nasıl anlayacağız? İşte burada gördüğünüz işaretler, semboller ambalaj üzerine basılmış olmalı. Bu damgaların ambalaj üzerinde olmasına dikkat etmeliyiz çocuklar. Peki başka nelere dikkat etmeliyiz? Bütçemize uygun kaliteli ürünleri tercih etmeliyiz. Evet, benim bütçemi aşan bir ürünü ne yapmamalıyım? Almamalıyım. Aynı zamanda bütçeme uyuyor diye de en uygun ürünleri de almamalıyım. Yani ürünün hem kaliteli hem de bütçeme uygun olanını seçmem gerekiyor. Bunun için de çocuklar ürünün reklamlarından, ambalajından etkilenmemeliyiz. Yani iki tane ürün var elimde. Aa, bunun paketi çok daha renkli. Ben bunu reklamda görmüştüm, kesin iyidir. Bu düşüncelerde ürün almamalıyız, araştırmalıyız ve kaliteli olanı almalıyız. Yine alacağımız gıdaların içerisinde renklendirici, yapay tatlandırıcı, trans yağ, koruyucu gibi zararlı maddelerin bulunmamasına dikkat etmeliyiz. Günümüzde birçok paketli ürünün çocuklar içeriğinde fazlaca koruyucu, trans yağ gibi insan sağlığına zararlı ürünler bulunuyor. Bunları önce araştırıp içeriğinde bu ürünlerin olmadığı maddeleri, besinleri ne yapmalıyız? Tercih etmeliyiz. Çünkü bu maddeler ileride çok büyük sağlık sıkıntılarına, ne gibi? Mesela diyabet gibi, obezite gibi, kanser gibi sağlık sıkıntılarına neden olabilir. Bunlara dikkat ederek içerisinde bu maddelerin olduğu besinleri tüketmemeliyiz çocuklar. Evet, yavaş yavaş alışverişin sonuna geliyoruz. Peki alışverişin sonunda ne yapmalıyız? Kasaya gittik, paramızı ödedik. Ne isteyeceğiz kasadan? Fiş veya fatura isteyeceğiz. Neden önemli fiş veya fatura almam? Evet, ürünle ilgili bir sıkıntı yaşadım. Eve gittim, ürünün açık olduğunu fark ettim. Veya eve gittim, ürün açık değildi ama bozuk çıktı. Ne yapıyorum? Ben faturamla veya fişimle aldığım yere gidiyorum ve ürünün iadesini veya değişimini istiyorum. İade veya değişim derken mesela ürünü ben geri verip para almak istiyorum, iade etmek istiyorum ya da Ben ürünü verip aynısının yenisini almak istiyorum. Değişim yapmak istiyorum. Evet, bunun için bizden ne isteyecek satıcı? Faturasını veya fişini isteyecek. Bu ürünü bakalım sen buradan mı aldın? Veya bu ürünü sen ne zaman aldın? Bu bilgiler nerede yazıyor? Benim fişimde veya faturamda yazıyor. Bizden satıcı bu fiş veya faturayı isteyebilir. O yüzden ürünleri kontrol etmeden güzelce eve geldim. Ürünlerimi kontrol etmeden fişimi veya faturamı da yine atmamalıyım, saklamalıyım çocuklar. Peki aldığım ürünle ilgili bir sorun yaşadım ve satıcı olan kişi, yani ürünü bana satan kişi bu sorunumla ilgilenmedi. Benim tüketici olarak bazı haklarım var çocuklar. Aldığım ürünü iade hakkım var, aldığım ürünü değişme hakkım var. Çünkü ürün benim istediğim gibi çıkmadıysa veya bana söyledikleri gibi ürün üzerinde yazdığı şeyler, paketin üzerinde yazan şeyler üründe yoksa, yani olması gerektiği gibi değilse bu ürün, ben bu ürünü almayabilirim, iade edebilirim, değiştirebilirim. Peki satıcı bunları yapmıyorsa ne olacak? Tabii ki benim haklarımı savunan tüketici hakları dernekleri var. Bazı kuruluşlar var. Peki nerelere başvurabilirim? Mesela Alo 175 Tüketici Danışma Hattı'na başvurabilirim. Veya Tüketici Koruma Derneği'ne başvurabilirim. Yine Tüketici Hakları Derneği'ne başvurabilirim. Bu dernekler sizin adınıza ne yapıyor? Bu yer ile satıcı ile iletişime geçiyor ve bizim haklarımızı savunuyor ve ne yapıyoruz? Ürünün değişimini veya iadesini gerçekleştirebiliyoruz çocuklar. Evet, biz bilinçli tüketici olursak hem aile bütçemize, hem ülkemize, hem sağlığımıza ne olur? Faydalı oluruz değil mi çocuklar? O yüzden ne yapmalıyız? Alışveriş yaparken böyle öğrendiğimiz kriterlere dikkat etmeliyiz diyoruz ve hadi cevapla diyoruz. Yani sıra sizde çocuklar. Hemen sorumuz geliyor. Bir ürünün en son ne zamana kadar tüketilebileceğini gösteren tarihe nokta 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 denir. Evet, ne diyoruz biz bu tarihe? Cevapları ne yapsın? Yoruma gelsin bakalım çocuklar. Evet, dersimiz burada sona erdi. Eğer kanalımızı beğendiyseniz ve derslerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyoruz çocuklar. Ve videolarımızı, derslerimizi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.